Haberin merkezi Show Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün önemli gelişmelerini sizlere aktarmak üzere bugün de karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya lideri Putin'le yarın yapacağı görüşme öncesinde batılı ülkelere kritik mesajlar verdi. Usta satranç oyuncusu titizliğiyle ülkemizin gelecek asrını planlıyoruz diyen Erdoğan, Atina yönetimine de seslendi.
Bir gece ansızın gelebiliriz sözümüzün gereklerini harfiyen yerine getiriyoruz.
Yunanistan'a son uyarısını böyle yaptı. Rusya lideriyle yarın yapacağı görüşme öncesinde Türkiye'nin vazgeçilmez olduğunu herkes görüyor mesajı verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin dört ayda dördüncü kez bir araya gelecek. Ukrayna Savaşı'nda son durumu Astana'da görüşecekler. Kabine toplantısında esnafa destek de masadaydı. altmış ay vade yüzde yedi buçuk faizle yüz milyar liralık yeni kredi kampanyası başlatıldı. Ailesinden uzaktaki üniversite öğrencilerine ise yılda iki defa ulaşım yardımı yapılacak. Başörtüsü tartışması üzerinden Kılıçdaroğlu'na da yüklendi Erdoğan. Aile kurumunun güçlendirilmesini içeren kapsamlı anayasa paketi için kurmaylarına talimat verdi.
Kendi partisi içinde başlayan tartışmalar bize başörtüsü konusunda yasakçı bir zihniyetin halen pusuda beklediğini gösterdi.
Çanakkale, Asos ve Troya tünellerinin açılış törenine ise canlı bağlantıyla katıldı.
Muhalefet toplanıp dağılmaktan başka hiçbir iş yapmazken biz usta bir satranç oyuncusu titizliğiyle ülkemizin gelecek asrını planlıyoruz.
İzmir Bağımsız Milletvekili Mehmet Ali Çelebi siyaseti AK Parti saflarında sürdüreceğini açıkladı. Ergenekon kumpası mağduru Teğmen Çelebi meclise C H P'den girmiş, daha sonra Memleket Partisi'ne geçmişti.
Kotalar nedeniyle görevimi devrettim.
C H P lideri Kılıçdaroğlu Amerika Birleşik Devletleri'nde teknoloji turuna devam etti. Bilim insanlarıyla bir araya geldi. Gelecek endişesini dile getiren Türk öğrencilerine ise sandık çağrısı yaptı.
Türkiye'nin gerçekten artık bir değişime ihtiyacı var.
Ben elimden gelen çabayı göstereceğim. Siz yeter ki oy kullanın. Gerisini halledeceğim ben.
Ülkeyi girdaptan çıkaracak politikalarımız var dedi. Acı reçete yerine zenginliği alt kesimlere yayacaklarını söyledi.
Merhaba Kemal Bey. Aa, çok şaşırdım ya.
Öyle mi?
I just can't speak now. Annem çok şaşıracak.
Çok selam.
Aleykümselam.
C H P lideri Amerika'da üniversiteleri ziyaret etti. Bilim insanlarıyla bir araya geldi.
Bizim büyük hayallerimizden biri ama hayal değil artık. Elimizde dokunabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz.
Türk öğrenciler altılı masayı sordu Kılıçdaroğlu'na. Hükümet programı üzerinde çalışıyoruz. Sandık güvenliği için tüm önlemleri alıyoruz dedi.
Elektrikler söndü mü? Derhal sandığın üzerine oturacaksınız elektrik gelinceye kadar.
Sürpriz doğum günü kutlamasına da misafir oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben dedim zahmet ettirmeyin lütfen yapmayın dedim ama.
Dayanamadım.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika ziyareti, C H P'nin başörtüsü teklifi. Siyasetin sıcak başlıklarını partisinin grup toplantısında değerlendiren M H P lideri Devlet Bahçeli, C H P liderine sert sözlerle yüklendi.
İcazet almaya ya da işaret edilecek müstakbel zillet adayının ismini öğrenmeye gittin. Sayın Kılıçdaroğlu, A B D'ye bel bağlama, seni bir dolar ele verir.
C H P liderinin Amerika ziyaretini acizlik ve pervasızlık olarak niteledi. Siyasetin sıcak başlığı başörtüsü tartışmasına o da anayasa restiyle katıldı.
Kılıçdaroğlu şayet samimiyse buyursunlar, anayasa değişiklik teklifine destek versinler. İşte er meydanı, işte tutarlılığınızı göstermenin altın fırsatı.
M H P lideri sıcak gündem başlıklarını grup kürsüsünde değerlendirdi. Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı kurulması kararına destek çıktı.
Cami ne kadar bizimse cemevi de o kadar bizimdir. Acılar, ahlar, kötü anılar üzerinde bir gelecek inşa edilemez. Milli bünyemizi yarmaya çalışanların ne soyu soydur ne huyu huydur.
Milyonlarca çalışanın aklındaki tek soru iki bin yirmi üçte asgari ücret ne kadar olacak? İktidar kanadından enflasyonun üzerinde zam mesajları gelince umutlar katlandı. Kulislerde yedi bin liranın üzerinde rakamlar da konuşuluyor, on bin liranın üzerinde de. Bakın hükümetin yetkili ismi Çalışma Bakanı o rakamlar için ne dedi?
Hepimiz asgari ücretliyiz.
dokuz on bin lira olabilir abi.
Benim tahminim sekiz bin sekiz bin beş yüz T L civarında olması bence makul.
Asgari ücrete enflasyonun üzerinde artış sinyali geldi. Kulisler dalgalandı. Konuşulan rakamlar çalışanları heyecanlandırdı.
Şu zaman şartlarında on bin lira olması lazım. Vatandaşımız hak ediyor yani.
iki bin yirmi iki yılında uygulanacak asgari ücret tutarı dört bin iki yüz elli üç lira olmuş. Ara zamla birlikte beş bin beş yüz liraya çıkarılmıştı. Milyonlarca asgari ücretli şimdi iki bin yirmi üçte alacakları tutarın belli olmasını bekliyor.
on beş olsun ama bu esnafın üzerine bir yük olacaksa asgari ücret yerinde saysın.
Önce şunu durdurmalılar, zamı. Zamı durdurduğu zaman sekiz bin lira insanlara yetecektir zaten.
Merkez Bankası'nın yıl sonu için enflasyon tahmini yüzde altmış yedi virgül yetmiş üç. Eğer bu rakam üzerinden bir zam yapılırsa asgari ücret seneye yedi bin yüz otuz dört lira olacak.
En az on iki bin T L olmalı. Her şey üç katına çıktığına göre onun da üçe katlaması lazım.
Bir başka iddia ise altı aylık enflasyonun Ocak zammına direkt yansıtılacağı. Bu hesaplamada asgari ücretin dokuz bin liranın üzerine çıkması anlamına geliyor. Enflasyonun üzerinde zam beklentisi ise Hayalleri on bin liraya kadar çıkarıyor.
Enflasyonun altında kalmamasını sağlayacak bir karşılık olması lazım ki vatandaşımızın enflasyon yükünü hafifletebilelim.
Asgari ücrete zam gelmesin, normal piyasadaki fiyatları düşürsünler.
Rakamlar Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'e de soruldu kabine sonrasında. Bakan Bilgin enflasyon oranını değerlendirerek komisyon tarafından belirlenecek sözleriyle konuşulan rakamların gerçeği yansıtmadığını vurguladı. Gözler tespit komisyonunun Aralık ayındaki toplantılarına çevrildi.
Camilere gittiler, yardım kutularına sahte yüz lira bırakıp gerçek elli lirayı geri aldılar. Sözde yardım yapmışlardı ama kalpazanların bu hareketleri pes dedirtti.
Aç aç polis aç.
Ne bunlar? Dolar. Sahte mi?
Evet. Yat yere, yat. Yat. Yat yere. Yat. Yat uzan. Tamam oğlum ameliyat değil mi? Tamam yat yere. Yat. Konuşma.
Böyle şey mi olur ana? Ayıp yahu. Ayıp. Hırsız işte, hırsız yani.
Kaç lira aldın? iki bin sekiz yüz lira. Kaç lira var burada? on beş.
Adeta şeytana pabucunu ters giydirdiler. Caminin yardım kutusuna sahte yüz lira atıp gerçek para üstü aldılar. Vurgunlarını ikiye katladılar.
Kelepçeli bunları. Ya bunun ameliyatta abi.
Ne kadar var burada?
dokuz bin yedi yüz.
Böyle bir sahtekarlık camide olur mu ya? Müslümanlığa yakışmaz bu bir kere.
O çete İstanbul ve Antalya'dan getirdikleri sahte paraları özellikle başkent Ankara'da piyasaya sürüyorlardı. altı ay boyunca takip edildiler ve en sonunda operasyonun düğmesine basıldı.
Aç aç polis aç.
Dükkan dükkan gezip sahte parayla vurgun yaparken tanınmamak için maske taktılar ama hesaba katmadıkları bir şey vardı. Çünkü o anlar güvenlik kameralarına böyle yansıdı.
iki yüz lirayı bana verdiler, dediler bozuk bize lazım. iki yüz lirayı aldım, iki tane yüzük verdim, gittim ki sahtemiş.
O sahtekarlar camilerin faydası için toplanan yardım paralarına bile göz dikti. Sahte paraları yardım kutusuna attılar, gerçek paraları ceplerine koydular.
Allah'ın evi burası, Allah rızası için veriyor adam. Değiştirilir mi sahte paraya?
İstanbul'da nerede aldın bunları?
Yapılacak bir şey değil. Bir de camide yani.
beş kişi gözaltına alınırken sahte kırk dokuz bin Türk lirasıyla dokuz bin yedi yüz dolara el konuldu.
Kadıköy'de üç kişinin öldüğü esrarengiz patlamanın altından yıllar öncesine dayanan bir intikam hikayesi çıktı değerli izleyenler. Gerçeği bina sahibi Mustafa Karahan'ın ilginç, ilginç olduğu kadar da karanlık geçmiş olduğu ortaya çıkardı.
Ama çok şiddetli bir patlama. Kıvılcımlar buraya kadar geldi. Hala titriyorum.
Kadıköy patlamasının ardından filmleri aratmayan bir intikam hikayesi çıktı.
Kadıköy'de meydana gelen patlama ile ilgili şok bilgiler ortaya çıktı. İddiaya göre patlamaya neden olan kişi ikinci katta yaşayan Mustafa Karahan'dı. altmış üç yaşındaydı ve yine iddiaya göre bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İsviçre'de dört kişinin öldürülmesiyle ilgili aranıyordu. Oradan kaçtı, Türkiye'ye geldi ve Türkiye'de iki bin on iki yılında yakalandı. sekiz yıl cezaevinde kaldı ve daha sonra pandemi nedeniyle serbest bırakıldı.
Camlar patlayacaktı neredeyse, o kadar şiddetli.
Yıllar geçse de içindeki intikam ateşi hiç sönmedi.
İddiaya göre Mustafa Karahan ihbar edilip yakalanıp tutuklanmasından ailesini sorumlu tutuyordu. Özellikle kardeşine karşı da kin güdüyordu. Bu nedenle onları ortadan kaldırmak için plan yaptı ve kimyasal maddeler aldı. Evde patlayıcı madde imal ederken patlama meydana geldi ve kendisiyle beraber iki komşusunun da ölümüne neden oldu.
Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
İnsanın vicdanı sızlıyor değerli izleyenler, biliyoruz. Ancak bir sonraki habere geçmek durumundayız. İstanbul'da turist kadınla pazarlık yapan dört kilometre için yüz lira isteyen bir taksiciye geçiyoruz şimdi. Bekçilere suçüstü yakalanınca çark etti. Kadına şikayetçi olmaması için de adeta yalvardı.
Taksi çağırdım. Şişli'den Beşiktaş'a yüz lira istedi.
Hayır kardeşim. Hayır. Benim de çoluğum çocuğum var. Ben de bu işten ekmek yiyorum.
Turist kadınla pazarlık yaptı, fazla para istedi. Suçüstü yakalanan taksi şoförü dakikalarca dil döktü. Ceza yazılmaması için çocuğum medresede okuyor bile dedi.
Bak çoluğum çocuğum var. Bak yazık bir tane gencim var. Yazık günah. Medreseye gidiyor, okul medrese. Yazık günah, tamam mı? Ben kurban olayım sana. Yani şimdi arabanın bağlanması ne demek?
Abi yapmayacaksınız bağlanması. Pazarlık yapmayacaksınız.
Dün akşam saatlerinde Libyalı turist Şişli'den Beşiktaş'a gitmek istedi. Taksici iddiaya göre dört kilometrelik o mesafe için yüz lira istedi. Pazarlığa devriye gezen bekçiler tanık oldu.
Polis geldi. Sorun ne dediler. Taksinin pahalı olduğunu söyledim.
Bayana buyur gel dedim. O anda bekçi arkadaşlar geldi. Diyor ki bayandan konuştu, pazarlık mı yapıyorsun dedi ve ortalık zaten karıştı.
Taksi şoförü Türkçe bilmeyen kadına şikayetçi olmaması için yalvarmaya başladı.
Uzak dur, uzak dur. Uzak tutsana abi.
Bağlanacak, edilecek, bilmem ne olacak. Bir dakika abi, bir dakika abi. Şey mi yapıyorum ben?
Konuşamazsın ya. Konuşamazsın. O bayan bizim muhafazamız altında şu an. Konuşamazsın.
yüz liralık pazarlık taksiciye pahalıya patladı. Ceza kesildi, araç bağlandı, ruhsatı iptal edildi.
La Casa de Papel dizisinden esinlenen Dali maskeli hırsızlık çetesi İstanbul Arnavutköy'de bir mahalleye dadandı. Mahalle sakinleri nöbet tutmaya başladı ancak ellerinden gelen sadece o hırsızları cep telefonuyla görüntülemek oldu.
Hırsızlar geziyor burada ve çok rahatlar. Bizim mahalleye dadandı bunlar. Yüzlerinde de maske var.
Ellerinde demir kesme makası, yüzlerinde La Casa de Papel dizisiyle meşhur olan Dali maskesi. Mahallede cirit attılar, korku saldılar.
Gençlerimiz olsun, büyüklerimiz olsun mahallede korkuyoruz, tedirginiz.
Arnavutköy Taşoluk Mahallesi'ne dadanan hırsızlar soymadık garaj, araç bırakmadı.
Bir senedir on sefer yirmi sefer bir soygun oldu yani. Komşuların üç beş kişinin aracında ses tesisatı gitti, e, iş yeri malzemesi gitti.
Geceleri nöbet tutmaya başlayan mahalleli rahat tavırlarıyla dikkat çeken dali maskeli hırsızları böyle görüntüledi.
Elinde makaslarla, daha yüzlerinde de maske var.
Çoluğumuz çocuğumuz var. Belki belinde bıçağı var ya da silahı var. Hani korkuyoruz yani.
Bir hop desem belki bizim kafamızı sıkacak.
Rahat bir uyku uyuyabilmek için hırsızların yakalanmasını bekliyorlar.
İstanbul Avcılar'da üç kardeşin paylaşamadığı evi önce hırsızlar sonra da evsizler işgal etti. Artık yeter diyen bina sakinleri mirasçılara bakın nasıl seslendi.
Gelen kapısını söküyor, çerçevesini söküyor, penceresini söküyor, götürüyor. Gelen giden belli değil.
Gayet temkinli insanlar yatıyor, uyuyor yani.
Önce parça parça soyuldu, sonra da evsizlerin barınağı oldu.
Çöplük, mahzen öyle bir şey. Çok büyük tehlike var.
Avcılar'daki binanın bahçe katındaki daire üç kardeşe miras kalmıştı. İddiaya göre onlar anlaşamayınca ev ortada kaldı. Bazıları da bu fırsatı kaçırmadı.
Evsizler, madde bağımlıları, kim varsa içeri girip çıkıyorlar sürekli.
Evsizler mi kalıyor, mı kalıyor, çekenler mi kalıyor belli değil.
Bakıyorlar bize.
Bir arkadaşım yaşıyor da eşiyle hastaneye gitti. Ben de buraya bakmak için kaldım.
Ne zamandır burada kaldıklarını biliyor musunuz?
Yani bir iki hafta bir şey oluyor herhalde.
Üç kardeşinmiş efendim burası iddiaya göre.
Hiçbir bilgim yok. Bilmiyorum yani ev sahibi kimdir, hani kira veriyorlar mı, vermiyorlar mı? Hiçbir bilgim yok.
Evin içerisine adeta bir yaşam alanı kurulmuş ama ne pencereler ne de kapılar var. Pencereler yerinden sökülmüş, onun yerine de işte bu şekilde beyaz çarşaf serilmiş. Peki niye böyle kapatmışlar burayı?
Kapı olmadığı için.
Hurdacılar, işte eskiciler falan gelmeye başladılar. Daireyi boşalttılar. Prizin ampulüne kadar ne varsa boşalttılar.
Dairenin içerisi adeta talan edilmiş durumda. Burası mutfak ama mutfak dolapları yerinden sökülmüş. Hemen şöyle ilerlediğimizde de tuvalet ve odalar var. Ancak manzara burada da aynı. Bakın camlar yok, perdelerle kapatılmış.
Evet, her şey sökülmüş. Terk edilmiş olduğu için bayağı bir çöp doluydu burası. Arkadaşlar işte içeride de gördüğünüz gibi yavaş yavaş toparlayıp bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Bina sakinleri mirasçılara ulaşmaya çalıştı ama sonuç çıkmadı. Artık yeter diyen komşular isyandaydı.
Ev sahipleri gelmiyor. Daha da ulaşamıyoruz. Ya çoluk çocuğumuz var, sabah işe giden eşlerimiz var. Tam okul yolu burası. Polis de sürekli gitti geldi, baskın da yaptı. Polis götürüyor, tekrar geri geliyorlar.
İstanbul'da çok ama çok garip bir olay yaşandı değerli izleyenler. Beykoz'da özel bir kız öğrenci yurduna haciz geldi. İcra memurları içerideki buzdolapları, çamaşır makineleri ve çok daha fazlasını alıp götürdü. Ortada kalan yirmi dört kız öğrenci şimdi kara kara ne yapacaklarını ve nereye taşınacaklarını düşünüyor.
Haciz geldi, eşyalarınızı toplayın dediler. Bir anda okuldan çıkıp buraya geldik.
Bu kadar eşyayı nasıl, nereye götüreceğiz, bir anda nasıl taşıyacağız hiçbir şey bilmiyoruz.
Yatağımızın üzerinde çarşaflar bile kalmadı.
Özel yurda haciz geldi. Öğrenciler eşyasıyla ortada kaldı.
İki gündür ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bugün hiçbirimiz okula gidemedik. Çünkü ne olacağı belli değil. Yani bir anda gelip eşyaları alıp gidebilirler.
Toplam yirmi dört kişiyiz. yirmi dört kişi mağdur olmuş durumda şu anda.
Onlar İstanbul Beykoz'daki Türk-Alman Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünü kazandılar. Bundan yaklaşık bir ay önce de Paşabahçe'de bulunan bu tarihi pansiyonda konaklamaya başladılar.
Buraya güvendik. Bizi buraya emanet edip gittiler. sekiz bin lira bir depozitoyla girdik. dört bin lira da aylık olarak ödememizi yapıyorduk.
Ancak dün telefonlarına gelen bir mesajla adeta yıkıldılar. Çünkü daha üniversite eğitimini almaya başlamadan barınma sorunuyla karşı karşıya kaldılar.
Dün bir anda haciz geldiğini söylediler.
Hemen eşyalarımızın boşaltılması söylendi.
Bir anda bizden çıkmamızı istediler.
Odamız savaş alanına döndü.
İcra memurları kızların odalarında bulunan mini buzdolabını ve ortak alandaki diğer bütün beyaz eşyaları alıp götürdü. Bakın öğrencilerin odası işte böyle darmadağın halde.
Burası da benim odam. Gördüğünüz gibi her yer her yerde bütün eşyaları topladık.
Zar zor buldukları yurttan olan öğrenciler ortada kaldı.
Yani esnaflar sahip çıktı bize, buradaki pazarcılar sahip çıktı. O sayede yataklarımızı götüremediler.
Bazı öğrenciler kalacak yer buldu ve geçici olarak bu problemi çözdü ama arkamdaki kız öğrenciler ne yapacağını bilmiyor.
Bu kadar eşyayı nasıl, nereye götüreceğiz, bir anda nasıl taşıyacağız hiçbir şey bilmiyoruz.
Show Haber'in telefonla ulaştığı yurt yetkilisi kararı yargı verecek dedi. Başka da bir açıklama yapmadı.
Bizi yalnız bırakmanızı istemiyoruz çünkü geleceğin mühendisleri, geleceğin bu ülkede işler başarabileceğinize inandığınız kişileriz.
Bal, tereyağı, pastırma, peynir, zeytin, yumurta bir zamanlar hepsi günün ilk öğünün olmazsa olmazıydı. Şimdi hızlı hızlı sayıyorum ki bir an önce geçsin diye değerli izleyenler. Baş tacımızda etiketleri katlanınca hepsi bir bir masadan kalktı. Az önce de ağzımdan da hızlı hızlı çıktı. Son zam dalgasının ardından dört kişilik bir ailenin kahvaltı sofrası bakın ne kadara çıkıyor.
Artık korkarak çıkıyoruz çarşıya.
Bir kilo zeytin alsa, bir kilo beyaz peynir alsa iki yüz elli lira.
Keçi yüz elli, kaşar yüz otuz. Vatandaş yesin.
Kaşar peynir, beyaz peynir, bir de kırık peynir.
Ne kadar tuttu?
üç yüz kırk iki lira.
Önceden akşama ne pişirsem ne kadar maliyeti olur diye hesaplardık. Ama artık kahvaltının da bir akşam yemeğinden farkı kalmadı.
Kahvaltı yapmak çok aşırı lüks oldu.
Süt ürünlerine yine zam geldi. Et ürünlerine yine zam geldi.
Yine zam. on beş gün önce elli beş liraydı.
Şimdi?
altmış beş.
Peki fiyatlar neydi, ne oldu? İşte etiketlerde son durum. Bu peynirin kilosu kaç lira?
yüz kırk lira.
Tereyağın kilosu?
yüz yetmiş sekiz.
Eski kaşarın kilosu?
yüz altmış sekiz.
Taze kaşarın kilosu?
yüz kırk lira.
Her şey çok pahalandı. Kahvaltılıklar arasında en ucuzu zeytin mi?
Kesinlikle. kırk liradan başlıyor, seksen dokuza kadar çıkıyor.
Eski kaşar aldım, yeni kaşar aldım, beyaz peynir aldım.
Ne kadar tuttu?
iki yüz elli. O da yarımşar kilo. <laughs> Evet. Kilo olsaydı maaş giderdi herhalde.
Asıl ben şarküteri ürünlerini merak ediyorum.
Pastırmanın kilo fiyatı dört yüz yirmi beş liraydı. Bugün dört yüz elli lira oldu.
Sucuğun fiyatına.
Sucuğun fiyatı iki yüz on beş liradan iki yüz kırk beş liraya çıktı.
Adettendir bir dilim pastırmanın fiyatını şimdi hemen tartıya koyuyorum. Bakın bir dilim pastırma dokuz lira.
beş liraya anlaşırız sizinle.
Evime pek girmiyor.
Pastırmayı eledik, aradan çıkardık, onun yerine sucuk koyduk. Şimdi bir ailenin kahvaltılığını hesaplayacağız. Bakın dört kişilik bir aile her sabah kahvaltı yaparsa bu kadar kahvaltılık bir hafta yetiyor ve fiyatı da bakın beş yüz kırk yedi lira tutuyor.
Orta halli almaya çalışıyorsun. Her şey ateş pahası. Nereye ne kadar ne alabileceksiniz?
Sadece bunlara değil, çaya, şekere dahi zam geldi. Yani kahvaltıya dair ne varsa. Her sabah kahvaltı yapıyor musunuz?
Hayır, yapmıyorum. E, yetmiyor, yetişmiyor.
Dolandırıcılık, saygısızlık, utanmazlık hepsi Antalya'da tek bir olayda yaşandı. Bir simitçi yanına gelip simit almak isteyen çifte kalmadı dedi ama hemen ardından da o vermediği, yok dediği simitleri üç katına turistlere sattı. Kendi ülkesinde bu muameleye maruz kalan çift tekrar o utanmaz satıcının yanına gittiğinde aldıkları cevap yaşadıkları olay kadar çirkindi.
One euro.
Arkadaşlar işte görüyorsunuz.
One euro.
Simitçimiz dahi bize Türk olduğumuz için simit vermiyor.
One euro. Simit veriyorum abi, niye vermeyeyim?
Bir sürü
Abi sen turistin yanına geldin, mecburen yok demek zorundayım.
simidin...
üç kuruş daha fazla kazanmak için Türkiye'de, Antalya'da Türklere simit vermedi. Aynı simitleri yabancı turistlere üç katına satmaya çalıştı.
Turistin yanında sorarsan yok derim abi.
Niye?
Çünkü ona yirmi milyona satayım ben. Sana var diyemem orada.
Türk çift Antalya Demre'deki Aziz Nikolas Anıtı Müzesi'ne gitmişti. Canları simit çekti ama gözlerinin gördüğünü simitçi inkar etti. Simidim yok dedi.
Bizim meşhur simitçimiz bu. Simidimiz dağ boyu. Simitçimiz de bu.
Çok geçmeden nedeni anlaşıldı.
Sen turistin yanına geldin, mecburen yok demek zorundayım.
Simidin
Turistin yanında öyle dediğim zaman olmuyor.
O simitleri yabancı turistlere yirmi, Türklere yedi buçuk liraya satıyordu.
turistler ayrım oluyor bu iş.
Şimdi onu yirmi milyona satacağım diyorum. Şimdi sana orada sen yedi buçuk verdin görürse kadın ne diyecek?
Ya Allah Allah, o öyledir, ben böyle alırım.
Belediye simitçinin kimliğini belirlemek için çalışma başlattı.
One euro.
Şimdi de gelecek yıl tatil planlı, planlaması yapanları üzecek bir haberle devam ediyoruz. Bakmayın gülümsediğimize, sinirimiz bozuldu değerli izleyenler. Otelden pansiyona bütün tatil tesislerine konaklama vergisi geliyor. Üstelik bu vergi çadır ve karavancıları da etkileyecek. Detaylarıyla devam ediyoruz.
Nereye gidiyorsunuz tatile?
E, otele gidiyorum ailemle beraber. Tatile, deniz, havuz.
Yeni bir vergi gelecek.
Gitmem o zaman, yani o kadar pahalandı ki.
Nerede yapacaksınız? Çadırda mı tatil?
Ee, balkonda.
Her şey dahil otelde de geçerli, çadırda da. Tatilciler gelecek yaz konaklama vergisi ödeyecek.
Çadırda bile. Aa, <laughs> yani ödemezdim.
Düzenleme iki bin on dokuz yılında çıkarılmış, yürürlük tarihi iki bin yirmi üçe ertelenmişti. Gelir İdaresi Başkanlığı verginin nasıl alınacağına dair usulleri belirledi.
Yılda bir kere çıkıyorum zaten.
Veririm diyorsun.
Ya veriyoruz illaki.
Bir kere gidiyoruz tatile zaten senede, bence veririm yani.
Vergilendirme bir Ocak tarihi itibariyle başlıyor. Sadece otel ve pansiyonlarda geçerli değil. Aynı zamanda bir tesisin içerisindeki bir çadırda kalıyorsanız ya da bir bungalovda ya da bir karavanda kalıyorsanız vergiye tabisiniz.
Bizim için daha doğrusu iyi olur, daha güzel yerlerde konaklayabilmemiz için.
Olur mu? Vergi ödeyeceksin daha fazla.
Ha, daha fazla oluyor. Evet, nasıl olacak o zaman?
Tatil yapmayız yani, olur biter.
Konaklama tesisinde yapılacak düğün gibi organizasyonlardan bu vergi alınmayacak. Yasaya göre verginin oranı yüzde iki, Cumhurbaşkanının oranı bir kat artırma, yarısına indirme yetkisi de var.
Ben vermem yani bir tatil için yüzde iki vergi. Sen verir misin teyze?
Ben mi? Ben vermem. Size bakıyorum, o yüzden vermem.
Hemen bir örnekle anlatalım. Diyelim ki on bin lira tutarında bir otelde kaldınız. Konaklama vergisi bu tutarın iki yüz lirasına denk geliyor. Yani on bin iki yüz. sekiz yüz lirada K D V'si var. Otelin geldiği tutar on bir bin oluyor.
Dövizle çalışan otellerde ise vergilendirme misafirin çıkış tarihindeki kur üzerinden hesaplanacak.
Değerli izleyenler, kısa süre önce Osmaniye beş nokta bir büyüklüğündeki bir depremle sarsıldı. Deprem kenti beşik gibi adeta sallandı.
Sallanıyoruz.
Tamam. Sakin ol. Ben buradayım.
Deprem oluyor.
Yer yerinden oynadı, evler, iş yerleri bir anda beşik gibi sallandı.
Gel, gel, gel şurada duracağız.
Depreme hazırlıksız yakalananlar panikle kaçacak yer aradı.
Geçti mi?
Yok, hala sallanıyor.
Saat on sekiz kırk sekizde Osmaniye beş virgül bir büyüklüğündeki depremle sarsıldı. Derinliği yedi kilometre olan sarsıntı birçok vatandaşı evinde yakaladı. Korku ve panik böyle kayda alındı. Bazıları kendini sokağa attı. Neyse ki kimse zarar görmedi.
Hafif hissettik de çok şükür bir şey olmadı.
Deprem Gaziantep, Hatay, Adana ve Kahramanmaraş'ta da hissedildi.
Deprem oluyor.
Hissedip de korkan herkese geçmiş olsun diyoruz ve devam ediyoruz. Kuzenine söz veren, sana düğününde öyle bir sürpriz hazırlayacağım ki hayatın boyunca unutamayacaksın diyen biri. Öyle bir şey yaptı ki sadece genç çifti değil herkesi şok etti.
Adam pastanın içinde.
Hani Yusuf çıkmadı içinden?
Yok ki.
Kremalı düğün pastasından şakacı kuzen çıktı. Gelinle damat gözlerine inanamadı.
Bekarlığa veda edebilirsin ama bize asla edemezsin.
Trabzon'da bir çift düğün hazırlıkları yaparken damadın kuzeni Yusuf Kurt da maket pasta telaşındaydı.
Şimdi bu pasta, bu buraya niye geldi? Ne için geldi? Niye burada? Bunun içinden de ben çıkacağım.
Plan kurmaya başladık. Pasta fikri geldi aklımıza işte.
Kurt sürpriz hazırlıkların tüm aşamalarını kayda aldı.
İşte ölçüleri almak için çok iki gün uğraştık bunun için. Denemeler, provalar yaptık.
Krema da sürülünce her şey tamamlandı.
İki akşamdır uyumuyorum.
Merakla beklediği düğün günü geldi çattı. Pastayı kesen gelinle damat şoktaydı. Neyse ki şaşkınlıkları çok uzamadı. Herkes kendini müziğin ritmine bıraktı.
E, mutlu olduğunu düşünüyorum. Yapamazsın demişti bana. İnattan geldik biz buralara kadar.
Değerli izleyenler, biliyorsunuz Show Haber, WhatsApp, ihbar hattı telefon numaralarımız sizlerle aramızdaki haber köprümüz. Etrafınızda olan, olan biteni ya da bizim haberimiz olması gerektiğini düşündüğünüz olayları sıfır beş otuz altı iki yüz altmış altı doksan çift sıfır, sıfır beş otuz altı iki yüz altmış altı doksan sıfır ikiye göndermenizi rica ediyoruz. Bir kez daha hatırlatıyorum. sıfır beş otuz altı iki yüz altmış altı doksan çift sıfır, sıfır beş otuz altı iki yüz altmış altı doksan sıfır iki. Ve değerli izleyenler, bu akşam da bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte gelişmeleri sizlere aktarmak üzere karşınızda olmayı umuyoruz ve her zaman söylediğimiz gibi akşamınız güzel olsun. Hoşçakalın.